OGRİMU kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Android telefonlarda geliştirici seçenekleri nasıl açılır bunu göstereceğim. Geliştirici seçeneklerini açmak için ayarlardan telefon hakkında bölümüne giriyoruz. Telefon hakkında bölümünde yapım numarasını bulmamız lazım. L G marka telefonlarda yazılım bilgileri bölümünde bulunan yapım numarası Samsung veya farklı markalarda farklı bir yerde bulunabilir. Yapım numarasını bulduktan sonra yapım numarasının üstüne beş kere tıklamamız yeterli olacaktır. Yapım numarasının üstüne beş kere tıkladıktan sonra geliştirici seçenekleri aktif olacaktır. Geliştirici seçenekleri bölümünden telefonunuzla ilgili daha ayrıntılı ayarları yönetebilirsiniz ve bu ayarları yapılandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu gösterdiğim adımları izleyerek telefonunuzda geliştirici seçeneklerini açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.